Evet, herkese merhaba. Nor norm Evet, herkese merhaba. Normalleşmeye başladığımız bugünlerin bu ilk... Evet. Herkese merhaba. Şimdi bahçeye gidiyorum. Bugün Bihter'i çiftleştirmeye götüreceğiz. Dün ona e, bir eş buldum. Gittim baktım da gördüm de çok güzel, çok güzel bir köpek. Siz de göreceksiniz birazdan zaten videoyu izlerken. Ee, şimdi Bihter'i almaya gidiyorum bizim bahçeden. Alacağım. Arabada nasıl duracak bilmiyorum ben. Çünkü Bihter'i bir kere arabaya bindirdim. O da ilk sahiplendiğim zamandı. Ee, çok sakin değil arabada. Şimdi bakalım. Arabayı daha yeni kuaför temizliğe vermiştim. Böyle her yeri tertemiz. Buna bin, buna yapmam herhalde. Bak diğer arabayı yaparım. Her neyse. Onu çekeceğiz videoya. Şimdi gideceğim. Bihter'i alacağım. Ben konuştum işte, Pablo diğer köpeğin adı. Pablo'nun sahibi İbrahim abi dedi bana hani üç dört saat dursunlar. Yeter büyük ihtimal falan. İşte gidiyoruz. Bakalım. Kızgınlığının geldiğini düşünüyorum. Yani dün Oğuzhan diye bir arkadaşımı götürdüm. O da Alman kurdu. Yaklaşık bir yedi sekiz yıldır Alman kurtları var. beş altı tane onları besliyor. Ve bayağı tecrübeli bu konuda. Bana dedi ki bunun kızgınlığı gelmiş gibi dedi. Çünkü ya kan, ben hiçbir yerde kan görmedim ama e, yani bazı belirtiler var. E, Cesur'un da bu işe karışmasını istemediğimden bir an önce adını koyalım dedim. Şimdi gidiyoruz. Evet, Bihter'i aldım. Altına örtüyü örttüm ama köpekler için aldım. Bihter biraz gergin arabada. Camı açtım onun için. Bakmıyor şu an cama. Klimayı açtım ben de. Bakalım nasıl bir yolculuk olacak hiç. İçim rahat değil. Evet, şimdi yaklaştık İbrahim abinin oturduğu yere. Bir saniye. Klimayı kapattım. Yaklaştık. Bihter ee, çok şükür kusmadı da. Tuvaletini falan da yapmadı. Çünkü güvenmiyordum. Cesur tamam alıştı arabaya ama Bihter binerken de birazcık stres olmuştu. Ee, şimdi geldik, İbrahim abiyi de aradım. Müsaitim gel dedi. Çünkü dışarıda olabilecekti. Önceden konuşmuştuk. Şöyle şurada göstereceğim şimdi daha da yakından. Çok güzel bir evi ve bahçesi var. Sakin ol kızım. Bihter geldi. Sanki kendi bahçesiymiş gibi. Şşt. Hayır kızım.
O da istiyor.
Yok.
İstemiyor.
Bunun atarı acaba Pablo'nun. Pablo. Pablo.
Pablo buraya dön oğlum. Dön buraya.
Kızım. Şimdi İbrahim abimin diğer dişisi orada. Az önce bir kaçtı. Bihter'e de bir saldırdı. Şimdi şurada bir düzen var, oraya getirdik. Bağladık. Bana bakıyorlar hala. İbrahim abi dedi şey yap. Seni biraz görmesin bakalım, belki o zaman saldırıyor. Rezillik yani. Minik kıyameti kopardı. Saldırdı köpeğe de. Hala da saldırıyor. Yani çiftleşme başarısız oldu gibi geliyor bana. Çünkü Bihter daha yani biraz ısınmış olsa da saldırganlığını biraz azalttı Pablo'ya karşı. Ama yine de çok izin vermiyor gibi. Bir iki atlama oldu ama sonrasında yine döndü, diş gösterdi. Bana bakıyor paso. Şimdi şey İbrahim abi kendi dişisini dışarıya çıkartacak. Kafese koyacağız biraz da kendi hallerine biz. Çünkü hep zincirle tutarak birbirlerine yaklaştırmayı denedik. Kafeste salacağız bakalım artık ne olur bilmiyorum. Bihter saldırmaya kalkıyor. Pablo bir şey yapmıyor ama Bihter'in saldırması da hani şey, gerçek saldırma değil. Hani şey böyle diş gösteriyor, kıtlatıyor, mıtlatıyor. Öyle. Şimdi sonunda e, ikisini aynı kafese kapattık. Böyle. Bihter daha sakin şu anda çünkü diğer dişi yok. Ama hiç yani bilmiyorum. Bilenler varsa yazsın, bu köpeğin kızgınlığı geçmiş olabilir mi yoksa? Pablo birkaç kere denedi, izin vermedi. Bihter gel buraya kızım. Gel. Şşt, şşt. Bihter. Gel. Kızım benim gel.
Git öteye. Git öteye. Git öteye. Öteye git. Hayır.
Bihter. Bihter. Önce erkek içer. Gidelim mi biz? Aha içiyor da.
Hayır gel arkada oturalım. He gel orada oturalım.
Hadi biz bakmıyoruz.
İşlem başarısız galiba Oğuz.
Aynen.
Gel. Gel.
Buraya gel. Gel. Pablo. Gel.
Aşkın Bihter'i kıskanıyor.
Gel gel buraya. Gel buraya.
Çok güzel tüy dökmüş ama değil mi?
Gel.
Evet.
Gel. Gel.
Baksana. Çok güzel olmuş.
Gel.
Hayır.
Ve taramamış daha abi.
Aşkım gel gel buraya. Aşkım gel babacığım.
Ona rağmen.
Hayır Pablo.
Geldim.
Biz Bihter'i getirdik ki burada çiftleşsinler. Aha. Bihter izin vermedi. Şimdi Bihter'in gözünün önünde kilitlendiler bunlar da.
Volkan içeride sigara getir koş.
Nerede?
Evet. Bihter boş dönüyor. Hiç umurunda da değil. Demek ki kızınlık gelmemiş. Ya da biz kaçırdık. Bilmiyorum. sekiz dokuz ay oldu bende.
Bihter.
Evet, Bihter'i geri götürüyorum şimdi. Çünkü yani kızanı gelmedi. Biz yanıldık muhtemelen. İzin de vermedi zaten yaklaşmasına herhangi bir.
Bihter gel. Bihter. Gel.
Yani orada başka bir Bihter oldu yani. Bir hırçınlaştı, bir şey yaptı. Bir de orada e, Pablo'nun eski dişisi var. O da bir güzel Bihter'e bir kaçtı. O zincirden bir saldırdı. Nasip de aldı. Şimdi bakalım işte birkaç gün daha izlemede olacak. Bir de o ne demişti İbrahim abi? Fayans at dedi.
Ee, işemesini, kanamasını görmek için.
He, onu tam e, görebilmek için kafesinin içine bazı yerlere fayans gibi bir şey malzeme koyacağım ya da tahta bir şey. Hani kanama olursa göreceğim. O kanama bittikten sonra mı getiriyorum?
Aynen. Kanama bitince.
Kanama bittikten sonra o zaman daha iyi olacak. Olsun, sonra zaten kısırlaştırmayı düşünüyorum Bihter'i. Sen bir şey söylemek ister misin? Ha?
Görüşmek üzere.
E, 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 e.
<laughs> Kanama bittikten sonra.
<laughs>